80 herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Speedy ve Arda var.
Hı.
Onlar video çekme, ben çekiyorum ve abone olmayı unutmayın.
Ivan el Bano. Banano.
Potato. Havuç. Onun adı Havuç.
Havuç.
Oğlum siz paraşüte gidiyordunuz değil mi?
Ve botum gitti. Paraşütte. Emir Speed burada. Bot sende mi? Oha bak bu oyun hızlı bitebilir çünkü güzel bir şey yaptılar. Abi.
Aynen bir 5 dakika alır hani.
Abi adam kılıcı var galiba şunun.
Attır onu. Bak. Taş kılıç oğlum.
Dalma dalma Speedy. Geri çekilin, geri çekilin.
Gelmesin işte, ondan şey yapıyoruz.
Hayır gidin siz. Tamam ben buna kılıç çıkarmaya gidiyorum.
Peki. Ya abi küfür etmeyin bak.
Kaç kılıcım var? Emir sana tahta kılıç.
Attık. Bu arada bu kendi texture pack'im.
Helal. O epi bana salma tamam.
Abi hadi epikler kaçacak ya.
Tamam tamam.
Tamam ben gidiyorum, tier 2'yi alacağım ben. Var mı tier 2?
Tamam şuradaki tier al, ben iki tane tier daha alacağım. Bu arada arkadaşlar özür diliyoruz. Dudağım patladı benim.
Ne?
Dudağım patladı.
Ben de şeyim patladı.
Ağzım kanıyor şu an, dur. Islak mendil aldım.
Tamam. Yalama sakın. Günah.
Ha?
Yalama sakın diyorum. Günah.
Günah mı?
Ha.
Nasıl lan?
Ya yersen onu günah oluyor. Ama bu konuyu sonra anlatalım. Şimdi Hristiyan falan çıkar.
Bilmiyordum lan. Hayır oğlum ısırdım ısırdım.
Ha, yok abi. Emersen işte günaha giriyor.
Kanı mı?
Aha.
Tamam. Yemeyeceğim. Yemiyorum.
Sil.
Sildim zaten. Ama hala kan lazım. Çok havalı falan.
Ya bu ben şu chest almakta çok zorluk çekiyorum.
Hangi chest lan? Helikopterdeki mi?
Aha. Bilmiyorum neden oluyor ama.
Oğlum tam
Tamam, ben şuradaki ipi aldım. Tango. Yine yazdım kanalı.
bu patladı adamın. <laughs> Ve bu arada Ardanın kanalına abone olmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorum atın. Hani yorum benim için çok değerli şu anda.
Yorum sıkıntısı çekiyor arkadaş.
Aynen abi bir video 8 like geliyor. 3 tanesi benim mesela. Arda atıyor like, şey atıyor. Ben atıyorum. Bir tane de arkadaşımız atıyor. O kadar.
Hani 5 like atıyorsunuz ya 6, 7, 8 falan. Yorum yok.
Hani hiç yorum yok. Ya yorum atmayı unutmayın. Şey bilersiniz.
Var 30 yorum var. Ve benimki fazla şey. Siz Speed'e buluştunuz mu?
Aynen ben Speedy şu anda.
He tamam. O olta.
Full Iron geliyor galiba sana. O sensin tabii.
Ne?
O sensin. Suya atlayan sen misin?
Ben şu an şeydeyim, helikopterin oradayım.
Abi sana adam geliyor. Speedy koş. Full Iron mısın?
Yo.
Al
Neyin kafası oğlum?
sana adam geliyor. Gel Speedy dalalım abi.
Nerede lan? Geliyorum.
Abi yanlışlıkla sana vurdum, özür dilerim. Abi ismin yazmadı bir an. Oğlum benim bilgisayarda bir sorun var, yemin ediyorum ha. Şu adamı almamız lazım. Golden Apple.
Busla.
Busla. Speedy.
<laughs>
Oğlum yavaşlıyor.
Buslayayım, buslayayım. Tam araya aldık. Abi yapmayın.
Hadi bir tane daha. Bir tane daha.
Birbirinize buslayın. Ben sizi busluyorum. Tamam.
Hı.
GG. Beyler. Set atabilir misiniz? Emir'e ve bana. Emir al şunları.
Videoda olan benim.
Bana lag girdi. Her an atılabilirim.
Aynen.
I'm ghosting.
Şu anda 4 çek, 5 çekiyorsun.
Attı.
Ben öldürmedim ki. Bana puan geldi.
En son sen bana vurdun ya buz atarken, o yüzden.
Ha.
Server 8 kaç?
135 gel Speedy. Oyunu kazanalım. Kafalığın yok mu? Gel Speedy. Tamam. Bu suyun ben seni de.
5, 5,
2 dia. Evet. 2 dia. 2 dia'm var. Ha tamam. Tamam. Gel Speedy bekle. Speedy. Bu arada Eren arkadaşımız ismi ama Speedy daha çok hoşuma gidiyor söylemesi. Süper olur. Arda'nın kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Videoda olmasa da bulabilirsiniz. Çünkü o benimkine aynı şey yapacak. Neyse. Konuş Arda.
Konuş.
3 kere 3.
9.
Hayır 12. Yalancı. Bir dakika. Speedy neredesin? Ortaya gidelim bence.
Zibidi yukarıda. Zibidi zibidi. Ben zibidi diyeceğim ona.
Ha aynen. Stick öyle.
Ben bir YouTube'a takılacağım. Ay, ben video susturayım çünkü her an video gelebilir diyecektim.
Ha, adam gücünü susturdu ve cızartı gitti. Ha. Neyse. Lan. <gasps> Abi. <laughs> Var ya ne biçim korktum. 3.40 Allah'tan ben atlamadım. Ve arkadaşlar bazı videoları sildik çünkü onlar çok izlenme alıp çok şey almadıkları için. F5 asla basmadık ama ondan gene abone kazandık. Ha. Ha, adamsın lan. Ne yaptın öyle? Ha diyeceğim. Ez. Neyse. Arda. Tamam neyse. Açma açma mikrofonu. Eren bu arada söyleyeyim mi? Ya hayır kapışalım bak. Videoda olsam da al. Geçen ayki şey de o yere attığın için çekmek istemedim. Neyse. Zaten kasıyordu bir ara. Söyleyeyim mi şey? Hani bot attılar ya sana. Söyleyeyim mi? Söyledim ki. Söyle. Eren kanalını kapattı. Buna bot attılar. <laughs> Eren'e bot attılar.
Bilerek şey aldım çünkü Deathmatch başlayacak.
Beyler 1.8 Optifine çıkmış.
Tamam onu. Abi o zaman daha iyi olacak. Vardı ki zaten.
İndirdim. İndireceğim ben şimdi, indireceğim.
Spot. Ha, bir de sahte telif attılar. Hani bir 100 lirasına bakalım. Ya boşu boşuna işte şey yapıyorlar. Ben
Abi 1.8 Optifine çıkmış, indirmişler de.
Hı. Hı.
Şimdi gözükmüyor. Yok diye gözüküyor. Bir dakika ben 1.8
Ama bu ekti lan.
Helal video çıktı.
Diamond kılıcı alsana.
Deniz arası ekti mi?
Ha? Aynen.
Tamam ben o çocuğu biliyorum. O ne? Cenk Ares de var ibne.
Ama ben hepsini biliyorum. Abi, yani şu an hiç. Al abi ok malzemeleri. Suçum var. Suçum ne? Hayır hayır. Ya hayır. Ya hayır. Bak Sibidi yapma şunu.
Zibidi yapma.
Bari ben öldüreyim. Ha, oley. Ve arkadaşlar tamam neyse. Sibidi bak böyle yapma, gıcık olurum. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Benim suçum var dedi bir de. Neyse. Bu arada Arda'nın kanalına abone olmayı
Bak bak bak.
Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Speedy
Zibidi de bunu.
yani Zibidi kanal açarsa ona abone olmayı unutmayın. Yorum atın, yorumlarınıza şey yapın. İşte o kadar. Ve görüşürüz.